Tiyatroda usta çırak ilişkisi benim eğitim dönemim, gençlik dönemimde de vardı, ondan önce de vardı ve bundan sonra da olmaya devam edecek ama hangi eksiklerimi tamamlayabilirim diye kendini sorgulayabilene elbette var.
Yani sorumluluk zaten bu bilgileri sonraki kuşağa aktarma sorumluluğu. O sorumluluğu yerine getirmiş olmak benim için çok tatmin edici bir duygu. Geriye bırakabileceğimiz şeyler zaten yaptığın eserlerdir ama daha da çok çıraklarındır. Yani bu ekolü sürdürecek olan insanları yetiştirmektir.
Usta çırak ilişkisiyle yetişmenin kuralları biraz daha sert galiba. Bir takım şeyleri sahnede öğreniyorsunuz, sahneye itiliyorsunuz ve orada bir şeyleri öğrenmenin bedeli bazen çok ağır olabiliyor ama çok da kalıcı oluyor.
Tabii insan böyle şeyleri bazen karşınızdaki insana söylemek çok zor olabiliyor ama belki Demet abla izlerken böyle ona da sürpriz olur. Çok yani inanılmaz, ben çok şanslı hissediyorum. İlk oyunumda onunla çalıştığım için hem de hayatın bir yerinde karşılaşıp beraber çalıştığımız için.
Çal kanunum çal. Çal. Ah bu şarkıların gözü kör olsun. Çal. Salih Bey sahneden indi mi? Aa! Salih Bey, erken inmişsiniz sahneden.
Estağfirullah. Efendim yukarısındayım ya.
Biraz daha ısıtaydınız sahneyi benim için.
Maalesef henüz ben de alamadım provamı.
Alamadınız mı? Ah, çıkın camdan da alırsınız inşallah.
İşte böyle Sinem'in şeyi bana sirayet eder ya böyle hani. Ben de şu an böyleyim. Anam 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 anam.
Biz tiyatrocular her zaman severiz turneleri. Hem de sanıyorum Ankaralılar için farklı bir özelliği oluyor oyunun. Çünkü Ankara oyunu açılışı da öyle. 70'li yıllar Mart ayı Ankara soğuğuyla başlıyor. Burada oynadığımız zaman hakikaten çok coşkulu bir seyirciye oynuyoruz. Ayhan!
Yılmaz Bey geldiği zaman böyle şey demişti. Fatoş falan demişti bana ve ben böyle ondan sonra Serdar Hoca'dan şey demişti.
Aa, evet.
Aynısını nasıl buldunuz falan ve ben böyle bir şey olmuştum yani. Nasıl yani bana benzeyen ve Fatoş adında birileri var ve ben şu an onu mu oynayacağım falan olmuştu. Evet.
Çok heyecan verici. Yani kimisi hayattaymış, kimisi değilmiş. Bunu bilmek de böyle ya filan yani birbirimize merhamet duymaya başladık filan duyduğumuz hikayelerden.
Evet.
Güzel bir şey ama.
Güzel, sıcak bir hikaye anlatıyoruz bence. Seyirci izlediği zaman gerçekten o döneme dönüyor ki bir de bunun yanında özlenen bir Yılmaz Erdoğan kalemi var. Bu yani bana çok şanslı hissettiriyor aslında oynarken.
Babaannem var en başta, hayatta olmadığı halde her gün irtibat halindeyiz kendisine. Yani onunla yalnız geçirdiğimiz kışların bir ürünü aslında bu oyun. Ve belki de yazdığım öyküler içinde gerçek hayat dokusu en fazla olan proje bu olabilir. Mesela Sülün bizim çocukluğumuzda gördüğümüz en güzel kızdı. Böyle beyaz tenli, siyah gür, uzun saçlı falan. Yani Sinem'e çok benziyordu zaten. Sadece huyunu suyunu değil, yani insan fiziğiyle de bir bütün. O yüzden çok eşleşti. Muharrem de öyle kıvırcık saçlıydı.
Ne zaman gireyim? Ha, sen aç kapıyı. Tamam.
Oyun arkadaşlarınızda aradığınız 3 özellik.
Adının Salih, soyadının Bademci olması.
Samimiyet önemli bir şey. Güven, yani karşındaki insana güvenmek, ekip arkadaşına güvenmek, beraber iş yaparken böyle gerçekten kendine emanet edebileceğin insanlarla beraber bir şey yapmak herhalde en çok istediğim, umut ettiğim şeylerden biridir. Umarım ben de öyleyimdir yani. Gel, ne yapıyorsun?
Ne yalan söylüyorsun?
Sabotaj mı?
Ne yalan söylüyorsun?
Hiç yalan söylemedim.
<laughs> Yalan söylüyorsun.
Ama seninle alakalı değildi. Bayağı, bayağı doğru söyledim.
Hepimiz birden versek böyle röportaj olmuyor mu? <laughs> Bence insanların çevreye karşı olan tek sorumluluğu insanları mutsuz etmemek. Yani yaydıkları enerjiyle ya da aldıkları tavırla. O yüzden benim enerjimi düşürmeyen ve beni mutsuz etmeyen herkes başımın üstünde.
Şaka bir yana, beni dinleyerek oynaması, disiplinli olması ve işini aşkla yapması. Çok şanslıyım ki hepsi var oyun arkadaşlarımda.
Çok bilmişler. Söyleyin bakayım.
75 sanırım.
78. 78 tamam. Yani sanıyorum yıllar önce <laughs> çok gençlik yıllarımda bu kadar tempolu ve bu kadar yoğun çalışmıştım. Bu sene birazcık öyle denk geldi.
Biriniz pes, biriniz tiz okusun. Beyanı.
Ama mutluyum. Hem televizyondaki projedeki rolüm hem de 2 yıl aşkın süredir oynadığımız Aydınlıkevler beni mutlu ediyor. O yüzden de mutluyken de yorgunluk hissedilmiyor.
Şunu yaz, şunu görüyorsun. Kimlere yaptırıyoruz sahne amirliğimizi? Solistler. Solistler sahne amirimiz, az solistler. Ek iş yapıyor, ek iş.
Evet. Geceleri Ege balıkta, çok da balıkta.
Hatta sonra da düğüm açıyor, düğüm. Düğüm açıyor, deli etti beni bu, aç şunu. Acı bu ikisi birbirine nasıl girdi bunun? İki yünün birbirine. Sahnede yapayım dedim, dün sahnede yapamadım.
Şimdi aslında babaannem dediğimde biraz önce nasıl yani dedi. Çünkü babaannem Sürahi Nine, babaannem Siti Ana, babaannem birçok karaktere çok ilham olduğu için. Buradakinin gerçek babaanneme en yakın karakter olduğunu anlattım ona. O da okuyunca anladı zaten. Belki huy olarak yer yer Sürahi Nine'ye benzerdi ama hayatı boyunca çok güzelliğiyle nam salmış bir insandı. Sürahi'nin meşhur olmasından memnundu yaşarken ama o hiç bana benzemiyor falan dedi. Şikayetçiydi. Onunla da böylece bir yerde buluşmuş olduk yani.
Hocam bilmiyorum, sesimi açtığımı düşünüyorum.
Evet, şu an tamamdır.
Hatırla serdini. Ah. Hay. Hay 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 hay. Ah dur bir şey oldu, kalbim çarptı. Uykudan kalktım. <laughs> Ay.
İyi oldu ama uykudan kalkıp direkt.
Abi bir anda uykudan kalkıp da geldim ya.
Uykudan kalkıp direkt dansa.
Tamam.
Hocam örgüyle aranız nasıl normalde?
Ha canım.
Örgüyle aranız var mıdır hocam normalde?
Bilirim yani normal ters bir ters bir düz örmeyi, bu tığ işini mesela bunu ben yaptım buraya kadar. Sıfırdan. Tığ ile efendim zincir yapmayı, zincirlen basit motifler yapmayı bilirim. İşte buyurun gelin yapıyorum. Al. İşte buyur. İstiyorsan detaya gir. <laughs> Senin şeyde montajda detay da olsun. Yani öyle boşa değil. Ha, hop.
Çocukken kurduğun bir hayalin gerçek olduğunu fark ettiğin an aşırı güzel bir hissiyat yani. Ben bu oyunu kabul ederken metni bile okumadım. Öyle söyleyeyim. Çünkü yani Yılmaz Erdoğan yazdı ve Demet Akbağ oynayacaksa yani BKM benim de işte oyunculuğa <laughs> motivasyon sebeplerinden bir tanesi.
Nasıl
Ben buradan yukarısı görünüyor Sinem.
Tamam.
Dikkat edin. Evet, ama Demet şu an...
Dur dur tamam, gitmem geri.
Bir dönmesi gerekiyor.
Tamam şimdi döndüreceğiz.
Ha döndüğünde yakın olacak oraya tabii.
Ya senin kafanı Oturduğun yerden.
Ha şimdi oldu tamam.
Sinemciğim.
Anladım tamam çocuklar bozmayın şeklini.
Olsun, bakalım hepimiz.
Biz de bakacağız zaten.
Çok büyük bir istek ve çok büyük bir tutkuyla bağlı olmak lazım. Yani ben acaba hangi mesleği seçsem, mühendis mi olsam, muhasebeci mi olsam, yoksa acaba biraz da tiyatrocu mu diyerek bu meslek sanıyorum zor yapılabilecek bir şey.
Bir de bir insan bir bilir, evet birileri der ki evet sen iyisin, yeteneklisin, neden oyuncu olmuyorsun der de insan bir içten içe de kendi yeteneğinin bir farkına varır. Hiç o yeteneğinin farkına varmadan sadece 3-5 kişinin dolduruşuna gelmemek, o sevgiyle, o tutkuyla birlikte o yeteneği de gizliden gizliye bir bilmek lazım galiba ve bunun üstüne gitmek lazım.
Yaşasın onurlu mücadelemiz! Yaşasın onurlu mücadelemiz!
Aslında çok çok farklı farklı cevapları da var bunun ama ilk başta söyleyebileceğim şey o verilen hediyenin farkında olmak lazım herhalde.
Evet, biraz da Caner abi ve Nebi'nin kulisine gitmeyelim mi?
Evet,
Onlar da mikrofon alacak. Ha, Nebi Bey, Nebi Bey.
Geleceğim, geleceğim, gel.
Biz geldik. Siz bize gelmeyin, biz size geliriz.
Oo, hoş geldiniz Ömer Bey.
Kulisi.
Bu eli de boş gelmez hiç.
Caner Bey, Caner Bey yani.
Geldiği zaman evet, hoş geldiniz.
Çünkü tiyatro müziğine eşlik etmek, çalmak, buluşturmak normal sahnede çalmaktan, konser çalmaktan farklı bir icra, farklı bir mantalite.
70'ler benim bilmediğim, yaşamadığım bir dönem. O dönemin koşullarını sadece duyduğum kadarıyla biliyorum ama gerçekten gerçek bir dünyası var ya. Mesela o mahalle hissiyatı çok kuvvetli.
Yani bu şey midir yani?
İyi aman iyi ay ya ay.
Şimdi oyundan önce bir motivasyonunuz var mıdır? Böyle bir toteminiz, kendi kendinize yaptığınız bir ritüel gibi.
Kendi kendime söylediğim birkaç cümlem vardır üçüncü zil verildikten sonra. Zamanla, yıllar içinde oturmuş cümlelerim vardır. Bir kendi kendime bir iyi şanslar dilerim. O bana ait, bana kalsın.
Emniyet güçleri burada izinsiz gösteri yapan eylemcilere karşı müdahalede bulundu. Çok sayıda gözaltının olduğu eylemde henüz can kaybı olmadı.
Aslında Aydınlıkevler'i anlatan çok şiirim var. Bir tanesi artık kısa pantolonlu çocukları Süreyya sinemasına götürmüyorlar diye başlar. Ya da bir tek dileğim var, mutlu ol yeter sözünün bir kamyon yükü anlam taşıdığı günlerde. Bir mevsimin acı gerçekleri şiiri de Aydınlıkevler şiiridir. Yani artık bu kadar zaman geçince üstünden geriye kalan şiirsel bir tortu.
Yaşananların özü. Benim için Ankara, Aydınlıkevler şiirsel bakımdan da çok önemli. Her bakımdan çok önemli.
Hocam arkanızdan geleceğim ben de sizinle. Teşekkür ederim.
Nereye? Sahneye mi geleceğim?
Biraz öyle olacak.
Şuraya çık araya.
Tamam.
Gidiyorsun.